Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ekibimi tanıtacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bizim bir ekibimiz var. Bu KMA Stüdyo'nun da bizim YouTube kanalımızda bir ekibimiz var ve bugün sizlerle birlikte bu ekibi tanıtmayı planladım ve tanıtayım dedim. Ekip şu anda içeride. Hadi buyurun içeri doğru geçelim. Ekibimiz birkaç kişiden oluşuyor arkadaşlar. Ekip, evde misiniz? Ben öncelikle size kameramanımızı gösterelim. Kameramanla sizi tanıştırayım. Görüşürüz. Öncelikle teşekkür ederim. Burada olmaktan çok mutluluk duyuyorum. İyi ki bu ekipteyim. Bu ekibin kameramanlığını ben yapıyorum genelde. Yani çekimleri, kamera arkası ya da ne bileyim artık ya kamera bölümü, ses bölümü, her şey bana ait bu ekipteki. İşimi iyi yaptığımı düşünüyorum. Yani bugüne kadar Kerem Bey'den de hani <laughs> Kerem abiden de bir şey almadım. Hani şikayet mikayet almadım. Kendisine çok çok teşekkür ederim. Bu ekipte olduğum için çok çok mutluyum. Şu an zaten bir çekim aşamamız var. Kamerayı kurdum. Biliyorsunuz bir duvarımız var. Duvarda da çekimimizi yapacağız yine. Yine kamera arkası ben olarak <laughs> çekimleri ben yapacağım. Çok çok teşekkür ederim. Öz söz bu kadar. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kameramanım çok iyidir. Kendisini çok çok seviyorum. İyi ki benim ekibimde. Yani ben kendisine bugüne kadar şikayet almadım. Kendisi de çekimlerinde beni her zaman iyi dinlediği için güzel çekimler alıyoruz. Yani ben kendimce, kendi kanalımda bir problem almadım. İyi ki var. İyi ki ekibimde. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Ve şimdi arkadaşlar ekibimizin, KMA Stüdyo'nun ve Kerem Mert Akgül YouTube kanalından ikinci önemli kişisi diyeyim. Bizim hem menajerliğimizi, hem kurgularımızı, hem videomuzun editörlüğünü, hem video bulucumuzu, hem fikir sahibi, zaten üçümüz fikirlerimizi ortaya koyuyoruz, videolarımızı o şekilde çekiyoruz. Ama bu kişi daha da önemli. O kişiye geçelim arkadaşlar. Size o kişiyi hemen göstereyim. Öncelikle burada olduğum için çok mutluyum. Sayın Kerem Mert Akgül'ün yanında olduğum için ve KMA Stüdyo'da çalıştığım için çok çok mutluyum. Burada iyiyiz. Burada ben bu ekibin hem menajeri Kerem Mert Akgül'ün hem menajeri hem video içerik tasarlayıcısı hem editör hem tasarımcı olarak bu ekibin ikinci üyesiyim. Artık birinci üyesiyim. Kerem Mert Akgül'ün gözünde neyiz bilmiyorum bu arada. <laughs> Burada olduğum için çok mutluyum. Daha iyi ve daha güzel projelerle karşınızda olacağız. Bu stüdyoda çalışmak beni çok çok mutlu ediyor. Ben burada çok iyiyim. Başka da bir söyleyeceğim bir şey yok. Yani geçinip gidiyoruz bir şekilde. Burada yaşıyoruz bu arada. Üçümüz de kameraman, işte Kerem Bey ve ben. Üçümüz de burada yaşıyoruz. Yani şu anda önümde zaten yeni videolar var. Onları çekmek için planlarını yapıyoruz. Ayrıca şu anda da bir video çekilecek. Onun da planını yaptık. Nasıl çekilecek, nasıl olacak onların da projesi şu anda önümde yazıyor. Göstermek istemiyoruz çünkü spoiler olur. Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Size şöyle bir selektör atayım. Şöyle pip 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 pip. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, ekibimiz bu şekilde. Ben ekibimden gayet çok çok mutluyum. Şurada videonun kapanışı yapayım bir dakika. Evet arkadaşlar, ekibimiz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Aslında ekip mekip yok.
Senin kafanı sikeyim.
Yani tek kişilik dev bir kadroyum ben arkadaşlar. Yani ekipte kameraman da benim, ekipte videoyu kurgulayan da, ekipte video oluşturan da, ekipte her şey olan bütün beyin takımı benim. <laughs> Ekibim demeye çok isterdim ama ekip maalesef şu anlık yok. Yalnız başıma YouTube'da tek başıma takılıyorum, videolar çekmeye çalışıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Umarım her şey iyi olur. Umarım her şey güzel olur. Yani sizin de destekleriniz, takipleriniz sonucunda her şey güzel olacaktır. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Aslında tek kişilik, hatta daha doğrusu, evet, daha doğrusu tek kişilik kadrom Kerem Mert Akgül ve KMA Stüdyo'ya hepiniz hoş geldiniz ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Amına koyayım, tek kişilik kadro diyor. Demiyor ki şizofreni belirtisi bir amına koyayım, daha hala şey yapıyor yani. Lan!